Arkadaşlar, hece dersimize hoş geldiniz. H harfini heceliyorduk. En son Ş harfinde kalmıştık. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlayalım. H, H harfi, H, H, Hu, H, H, Huş. Has, Has, Hıs, Hus. Had. Dat harfindeyiz. Had. Hud. Hud. Hat. Hut. Hut. Haz. Hız. Peltek ve kalın harfimiz. Hız. Arkadaşlar, özür diliyorum. Harekelerini unuttuk. Has, hus, hus. Had, hud, hud. Hat, hut, hut. Haz, hız, huz. Ha, H, H. H ile ayını çıkarmak Türkçemize göre biraz zor oluyor arkadaşlar. Yumuşak bir şekilde çıkarmaya çalışalım. Eğer harfi iki harf bir araya geldiğinde çıkarmaya zorlanıyorsak o iki harf kelimelerde bir araya gelmiyor demektir. Önemli değil. Çıkarmamanız önemli değil arkadaşlar. Huz. Ha. H. Hu. Türkçelerini yazalım. Haş. Haş. Huş. Has. H'nın transkribini yazdım arkadaşlar. Türkçe'de H'nin altında bir nokta, Arapçadaki H'yı gösteriyor. Has. Hıs. Hıs. Hus. Had. D ile yazıyoruz. Dat. Dat harfinin transkribini hatırlayalım. Türkçemizde D altında bir nokta şeklinde transkribi. Had, Hid, Hud. Hat. Hat T'ye benziyor. T ile D arası arkadaşlar. Hat. Biz T yazalım. Hat. Hit. Hut.
Türkçe'de bir tane, Arapçada bir tane T'miz, birinci T'miz, ikinci T'miz ve Arapçada iki tane T var. Fakat Türkçe'de bir tane T var arkadaşlar. Hoş. Özür diliyorum arkadaşlar, silindi. Has, his, hus, had, hid, hud, hat. T ile yazalım. Hit, hut. Haz. Z'nın transkribi arkadaşlar S. Z 3 tane Arapçada. Z, Z, Z. 1, 2, 3. Fakat bunlar bizde sadece bir tane Z var arkadaşlar. Dolayısıyla Z'nın transkribi Z'nin altında bir nokta. Devam ediyoruz. Haz, hız, huz. Ha. Ayının, ayın ve elif yani hemze üstün olduğu zaman elif, A, E sesiyle okunur arkadaşlar. Elif, E, A, ayın, A sesiyle okunur.
H ve ayınımızın transkribini yazalım. Ayın eşittir şu şekilde. H, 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 H. Şu arkadaşlar ayınımızın transkribi. Şu şekilde. Bu ayınımızın transkrip işareti. H, H, H. Devam ediyoruz. H, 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 Ho, Ho, H, H, Ho. Haf, Hif, Huf. Haf, hif, huf. Hak, Hak. Türkçemizdeki hak kelimesi bu arkadaşlar. Hak, hak, huk. Hak, hak, hak. Hik, huk, huk, ke, huk, hak, Hik, hok, huk. Hal, hil, hul. Ham, him, hum. Han, hin, hon. Hav, hav, hiv, hov. Hah, hah. Ha, he, hah, hih, hih, huh. Hay, hay, huy. Türkçelerini yazalım arkadaşlar. Gayınla. Gayını yumuşak G ile yazıyoruz. Ha, ha. O normal okunuşu ha, hir, hu. Türkçemizle gayınla yazıyoruz arkadaşlar. Gayının transkribi gayın eşittir. Türkçemizde üstü noktalı G transkribi. Ha, ha, hı, hı, hu.
Haf, Hif, Huf. Arkadaşlar, tekrar hatırlatıyorum. Bazı harfler bir araya geldiğinde, mesela ha ile gayın gibi, ha ile ayın gibi çıkarmak, telaffuz etmek bizim için zor oluyor. Eğer zor oluyorsa Arapçada bu iki harf bir araya gelmiyor demektir. Çünkü bütün dillerde ses uyumu diye bir dil bilgisi kuralı vardır. O yüzden ben çıkaramıyorum şeklinde düşünerek öğrenmekten, Arapçayı öğrenmekten vazgeçmeyin. Arapça konuşmaya, kelimeleri telaffuza dilinizin alışması için bu hece çalışmasını yapıyorum. Sizler de umuyorum tekrarlar, tekrarlar şeklinde çalışıyorsunuzdur. Umuyorum beni tekrarlıyorsunuzdur. Çıkaramadığınız harfler varsa, iki harf bir araya geldiğinde çıkaramadığınızı düşünüyorsanız üzülmeyin. O kelimelerde bir araya gelmiyor demektir. Hak, hik, huk, hak, kef, hak, hük, huk. Hecelerken arkadaşlar bütün harfleri kendi sesleri ile hecelemeye çalışın. Hak, ke, ki, kü, ha, hi, hu, hak, hik, hük, hal, hil, hul, ham, Ham, him, hum. Han, hin, hun. Hav, hiv, hov. Ha. Arkadaşlar ha'mız ha. Birincisi ha, ikincisi H. Arapçada 3 tane H var. H, pardon, özür dilerim. 2 tane H var. Türkçe'de bir tane. Bir de H var arkadaşlar. Evet. 3 tane. Üçünü de biz H ile yazıyoruz. Ha, H, Ha, H, Ho, Ho. Hay, Huy, Hoy. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı.